Arkadaşlar, herkese rast gelsin. Bugün yine grup avımızı yaptık. Yine üveyik beytilerimizin tarifini son son anlatıyorum. Üveyiklerimizin göğüslerini yaklaştır Yusuf. Üveyiklerimizin göğüslerini çıkartıyoruz özenle. Kuzu gömlek yağlarımızı bu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra üveyik göğüslerimizi kuzu gömlek yağına bu şekilde sarıyoruz ve aynı böyle sardık hepsini. Bunları da sizlere son son anlatmak için bıraktım. Evet, bu şekilde üveyik göğüslerimizi sardık. Daha sonra da özel yaptırmış olduğum bıçağımla ince ince, Yusuf yakınlaştır, yakınlaştır. İnce ince üveyik göğüslerimizi kesiyoruz. Bu şekilde şöyle üveyik göğüslerimizi kesiyoruz. Dağıtmadan şöyle jilet gibi bıçağımızla özel yaptırdım bunu üveyik beyti yapmak için. Evet, bütün avcı dostlara rast gelsin. En güzel avlarda her daim neşemiz yerimizde olsun. Herkese rast gelsin, afiyet olsun.